Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videom sizce nasıl olacak? Zaten başlıkta da görmüş ve anlamış olduğunuz üzere. Bugün Pınar'a kışkırtma yapıyorum. Evet arkadaşlar, uzun zamandır Pınar'la oynuyoruz. Slime'ını ben çok beğeniyorum ve vloguma hoş geldiniz arkadaşlar. Çok güzel bir vlog bu. Evet, Pınar da geldi yanıma. Arkadaşlar bakın, Pınar burada, vlog çekiyorum. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba.
Evet, vlog çekiyorum arkadaşlar. Evet, o zaman <laughs> bence hemen geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk kışkırtmamız.
Şöyle olacak. Az önce biz Pınar'la burada slime oynadık ve Pınar slime oynamaktan birazcık sıkıldı ve slime'ını burada bıraktı. Ben donacak gel slime'ını kapat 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 dememe rağmen hiçbir şekilde beni takmadı. Şimdi arkadaşlar ben onun slime'ıyla oynayacağım ve onu çağıracağım. Onu çağırdığımızda bu benim slime'ım deyip kandıracağım. Tabii ki o inanmayacak çünkü renkleri değişik gördüğünüz üzere. Ve onu bayağı bir sinirlendireceğim. Slime'ları birleştirdim. Şimdiden bile sinirlendirmeye başladım arkadaşlar. Bir dakika, şu kahverengi kısmı alayım çünkü Pınar sinirlenir. Hadi o zaman Pınar'ı çağıralım. Pınar! Pınar! Ben oyun oynuyorum.
Ne?
Bak ben slime'larla oynuyorum.
Bu ne?
Ben slime'larla oynuyorum.
O benim slime'ım değil mi ya?
Hayır ya, bu benim.
Hayır baksana, o benimkinin rengi.
Yok yok, hayır o benim.
Hayır benimkinin rengi.
Bak üzerinde şeyler var, bu benim ya.
Ya hayır o benim yani.
Ya Pınar, benim bu slime ya, benim ya. Benim işte, benim. Benim bu slime, benim.
Manyak mısın?
Anlamıyor musun ya?
Maymun musun ya?
Ver, tamam ver, benim bu.
İyi al.
Benim.
Ben içeri gideceğim.
Hayır ya hayır, bak gel burada bir kere köpük yapalım, gel. Kocaman balon yapalım.
Bekle bekle bekle.
Hadi şöyle. Hadi balon.
Ne yaptın ya?
Ne kadar güzel oynadık. Ne kadar güzel oynadık. Gördün değil mi? Ya nereye? Pınar nereye gidiyorsun? Pınar nereye gidiyorsun? Arkadaşlar gitti ya, çok sinirlendim. Öbür kışkırtmaya geçelim.
2, 1.
Altta görüyor. Dur bekle. Anneanne patates püresi yapmış, onu yiyeceğiz, dur. Patates püresi yapmış, onu yiyeceğiz. Hadi gel yiyelim. Bırak bırak onu. Gel gel gideceğiz. Evet dur.
Ne yapıyorsun ya?
Lipton almışlar, onu içelim, hadi gel.
Yeter artık.
Anneannem 10 tane cips almış. Hem de hepsi Doritos. Gel yiyelim hadi hadi.
Ya.
Sonunda karnım çok doydu ya. Yeter artık, ben şu slime'ımı bir patlatamadım. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Oh, çok güzeldi.
Ne?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Pınar'ın hiçbir şekilde haberi yok. Zaten öncekilerden de haberi yoktu. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Bu slime'ı şu şekilde birazcık iğrenç bir şeye dönüştüreceğim. Şöyle küçük bir parça alıyorum. Bunu böyle iyice açayım ki şöyle beyaz olsun. Umarım gelmez. Çünkü bana bayağı bir sinirlendi gördünüz. Bu arada devamı için bu videoya tam 50 like istiyorum. Şimdi şu kısmı alıyorum. Kenarlarını da iyice alacağım. Bayağı böyle bembeyaz bir kısım kalmalı. Pınar girdi sandım, birden kapı açılınca teyzem gelmiş. Videoyu durdurup söyledim. Geliyor galiba. Pınar ya, ne videosu çekelim sence?
Arkadaşlar kusura bakmayın. Burada sizi birazcık bekletmiş olabilirim. Çünkü burada kamerayı sakladım. Yani telefonu sakladım ve Pınar'ın da haberi olmadığı için kendi kendine öyle konuşuyordu.
Kanalmışım. Böyle basket kanalmış. Pınar hadi ya.
Sesini tam duyabildiniz mi bilmiyorum.
Bu
Yani çok fazla beklettiysem özür dilerim.
arkadaşlar bu videoyu çok zor bir şekilde yaptım diyebilirim. Çünkü yani nasıl yaptığımı biliyorum şu an. Neler yani önceki video. Yok ya, olmuyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz dev sürpriz kutusunu açacağım. Sizler çok istemişsiniz. Ben yaptım. Çok zor bir şekilde. Bunun paketini açtım ve o yüzden çok zordu. Bunun için 50 like istiyorum. Sonra bu yapmış olduğum...
Ama sen küçük bir kanal mısın ki? Küçük bir kanal mısın?
Bu başka bir kanal, şu küçük kanal. Ve arkadaşlar bu yapmış olduğum sizin için bir slime.
Yani küçük bir kanal mıymış bu?
Hayır, büyük. Bunun 20.000 abonesi var.
Nereden biliyorsun?
Ne?
Nereden biliyorsun?
Benim.
Kankadan mı atıyorsun?
Bunun içine 100 like istiyorum çünkü çok zor yaptım. Öncelikle bu slime'la bunu kaplayacağım. Bunun içine 100 like bekliyorum. Aslında daha fazla olmalıydı ama.
Pınar ya 2 dakika bir su içmeye bana bir su getirsene. Bana bir su getirsene. Susamadın mı? Su içmeye git sonra bana da... Pınar kışkırtma videosu çekeyim mi sana?
Şey.
Peki ne yapayım?
Ben ne bileyim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu dev sürpriz yumurtamızı açıyoruz. Bunu ben çok iyi bir şekilde...
Ah, Pınar, burnum çok kaşınıyor Pınar. Burnum çok kaşınıyor.
Ya bir git o slime.
Hayır, bu ne?
Bir git. Gerçekten beni kandırmak bunu ya bana bir şaka yap.
Pınar bir bak. Ya Pınar bir bak. Pınar iğrenç. Bu ne, hapşırdım. Pınar.
Bari minik yapsaydın ya.
Hapşırdım. Bak gerçek.
Ay! O ne ya?
Arkadaşlar inanılmaz kötü bir şey oldu. Pınar zar zor çıkardım. Şu an bana su getiriyor, o yüzden hızlı olmalıyım. Bakar mısınız, slime çıkardım ve bayağı bir durduğu için yapışmış. Çok iyi. Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sabahlama vlog çekiyorum arkadaşlar. Evet. Ay Pınar ya, elime çok yapışmış. Pınar durdurdum videoyu.
Ne yapayım yani?
Öyle yani. Konuşmayacak mıyız?
Niye konuşmuyorsun?
Video editi falan. Nasıl yapacaksın sen şimdi editlerini?
Yapacağım.
Nasıl yapacaksın?
Ne yapacağım?
Senin kanalına video çekeyim mi? Video çekelim mi?
Ne çekeceğiz?
Video video. Bu akşam video çekelim mi?
Ne çekeceğiz ki?
Video video işte. Normal bir video ya. Şey çek, slime challenge çek. En büyük slime balonunu kim yapacak videosu çek. Olur mu?
Ne tamam.
Tamam hadi o zaman.
Slime.
Hadi bay bay. Arkadaşlar şimdi Pınar gitti. Arkadaşlar acayip derece kötü bir kışkırtma dedim. Şimdi onu anlatacağım. Şimdi Pınar bayramda bayağı bir para topladı ve ben de onu alıp markette harcamış gibi yapacağım. Şimdi evden çıkacağım. Birazcık vakit geçtikten sonra eve geri gireceğim ve senin bayram harçlığını harcadım. Bakalım tepkisi ne olacak? Hemen geçelim. Ay karnım. Pınar karnım çok ağrıdı. Galiba bir sürü yiyecek yedim. Ay.
Manyak mısın? Biz yiyecek mi yedik?
Pınar otur da seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ne konuşması?
Otur. Otur bak, bir şey konuşacağım seninle hadi.
Ya ne konuşması ya?
Ya ben yani şey yaptım da. Ya Pınar ya gel bir bak, bir oturarak yüz yüze bakarak konuşalım hadi. Hadi gel bak.
Ya manyak mısın?
Ay senin karnım çok ağrıdı. Hadi gel.
Ne konuşması ya?
Gel.
Sanki paran çalındı. Ne konuşması? Ne?
Ya ben dayanamadım da senin bayramda topladığın parayı harcadım.
Zaten sinirlerimi bozdun.
Yok. Allah aşkına. Gerçekten beni kandırırken gerçek bir rol oynaman gerekiyor.
Gerçekten inandım.
Anladın mı? Çünkü inanmıyorum.
Bak, bak o kumbaranın içine yok.
Ben bunun içine çünkü başka bir şeyler koydum.
Pınar yok, ben gerçekten diyorum dayanamadım.
Gerçek mi? Bak gerçeği söylemezsen.
Evet, gidip harcadım. Gerçek. Gittim böyle yiyecek gördüm. Aa, Pınar'ın parası da yanındayız dedim. Alayım dedim, kızmaz dedim.
Nerede yiyecekler?
Ben yedim aşağıda. Hani markete gittim ya. Az önce ekmek alacağım dedim.
Kimle yedin?
Tek başıma.
Ya sen niye yiyorsun? Ya manyak mısın? Bir de gülüyor ya.
Ya ben kızmayacağını düşündüm ama.
Ya benim param. Bak benim.
Ne gülüyorsun ya?
Ya benim ya. Ya Rabbi ya Resul ya. Benim. Bak.
Ya tamam, bir kere harcadım sonuçta.
Anlatabiliyor muyum?
Bitti gitti bitti.
Benim param.
Tamam.
Ya ne gitti gitti.
Tamam. Tamam anladım. Senin paran ama.
Bak bunun bitişi yok. Bunun sonu yok. Yok bunun sonu.
Arkadaşlar şimdi acayip derecede güzel bir şakayla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi Pınar az önce bana dedi ki ben çok yoruldum, başım ağrıyor falan dedi. Yatacağım dedi. Ve Pınar yatacak. Ben de tabii ki ne yapacağım? Onu rahat bırakamıyorum. Asla asla ve asla. Balon olsaydı aslında kafasının yani kulağının önünde balon patlatacaktım. Ama o da çok ağır olurdu ve evde de balon yoktu zaten. Aslında vardı şurada bir yerde. Bir dakika, burada balon vardı. Arkadaşlar birkaç gün önce burada balon vardı. Hemen bulup geliyorum. Arkadaşlar bulamadım. Neyse şimdi o yatacak ve ben de onun üzerine atlayacağım.
Ne peki? Hadi çık odadan, ben biraz dinleneceğim.
Öyle konuşuyorum. Ya hayır ya, az sonra dinlesen olmaz mı?
Olmaz, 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 olmaz.
Tamam.
Tamam.
Çıkıyorum o zaman. Arkadaşlar Pınar iyice uyudu ve şimdi onun kulağında ilk olarak slime patlatacağım. Patlatacağım, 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 daha patlatacağım. Of, olmadı. Bir dakika, kendi slime'ımla yapacağım. Umarım patlar. Patlamaz diye şunu yapacağım. Uyanmasın. Rüya bana ne görüyor ya? Geldi slime. Arkadaşlar buldum. Bakayım, çok derin uykusu. Arkadaşlar uykusu acayip derecede derin. Görmesin, görmesin, görmesin. Acayip derecede kötü oldu şu anda. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağım ona. Bir parça slime alayım şöyle. Uyanacak ve her yerinde parça parça slime görecek.
Kaldır, kaldır. Bu birinciydi. Kolumda dursun. Ne yapıyor ya bu? Arkadaşlar ne yapıyor? Uyumuyor mu ya?
Ya? Bu ne ya?
Pınar, sen uyumuyor muydun?
Manyak mısın? Ne yaptın ya?
Sen uyumuyor muydun ya? Ya sen uyumuyor muydun?
Ne yapıyorsun ya?
Sen uyumuyor muydun?
Ne o? O kamera ne?
Of, ben de birazcık kitap okuyacağım Pınar ya. Biraz kaysana.
Elbisemi okuyayım.
Hadi biraz kaysana. İnsan savunma mekanizmasına geçelim.
O ne? Manyak mısın sen ya? Gerçekten. Yazık. Sus. Manyak mısın?
Arkadaşlar bu da son kışkırtmamız olacak. Şimdi gördüğünüz gibi bu telefondan şöyle Google'a aratacağım. Kırık ekran. Bu güzel ama bu da bayağı abartılı. Birazcık böyle normal. Evet, bu tam olur. Tamam o zaman. Bunu hemen indiriyoruz. İndi mi acaba? Umarım inmiştir. Şimdi galeriye giriyorum. Ekran indirmiş. Arkadaşlar şimdi bakın şöyle yapıyorum. Evet, bu şekilde hemen geliyor. Pınar! Pınar! Arkadaşlar az kalsın bir şey düşünmeyi unuttum. Ben de şunu atayım. Pınar! Ama yok ya, çok da ses çıkmadı ki. Ne atsam ne atsam? Bence bunu atayım. Ya ses çıkmıyor ya. Ne yapacağım? Bunu atayım hadi. Pınar! Pınar! Arkadaşlar ne yaptım?
Ne?
Evet. Pınar! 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 Pınar çabuk koş Pınar!
Ne?
Arkadaşlar ne atsam bilemiyorum ki. Tamam ya, en iyisi şu krem atayım. Pınar! Pınar koş! Pınar! Pınar koş koş! Pınar! Pınar! Pınar!
Ne?
Bak telefonun kırıldı bak. Bir hile deniyordum arkadaşlar, bakın bir hile deniyordum, kırıldı.
Ne yaptın ya?
Ya bırak ya, hayır bırak.
Ya bırak bir bırak. Ne yaptın?
Bırak.
Ne yaptın?
Bak çok.
Ne yaptın ya? Ver. Ver. Ne yaptın ya?
Ya kırdım. Ya bir hile deniyordum.
Ya ne yaptın?
Böyle üzerine diş macunu sürüp böyle yere fırlatınca düzeliyordu.
Evet, bence zamanı geldi. Gel bakalım Pınar, yanıma otur. Ben bugün seni birazcık sinirlendirdim biliyorum. Ve ben bugün sana bir kışkırtma yapmıştım.
Gerçekten mi?
Evet. Ama intikam videosu çekmeni istemiyorum. Hem de hiç asla.
Çekmem ki zaten, ben çekemem.
O yüzden arkadaşlarımız da bilmiyor. Bu da sürpriz oldu. Sana çok güzel bir hediye hazırladım.
Gerçekten mi? Çok merak ediyorum şu an.
Evet. İyi ki yapmışım yani.
Bakmak istemiyorum çünkü manyak manyak şeyler görüyorum. Bu ne?
Evet, çok güzel bir hediye aldım ben sana.
Üf, yeter artık, ben sana katlanamayacağım ya.
Evet arkadaşlar, bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Eğer bu videoya 100 like gelirse Pınar bana intikam videosu çeksin.
Çekerim.
Hatta ikincisini çekerim ben Pınar'a.
Gelmese bile çekerim gerçekten.
O zaman hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bye bye.